Yok arkadaşlar, 40 TDI bizle gidemiyor.
Ücretli yola yaklaş.
Şimdi dipledim. Herhalde 40 TDI 190'lık mı var arkadaşlar o kasada? Tam emin değilim. Biliyorsunuz Audi'ye çok bir hakimiyetim yok ama birazcık benzin yakmama değmeyecek bir yürüme oluyor. 520i'ye RSA'da yazılım yapıp aracın bütün sağlığını, sıhhatini yerine getirip bu şekilde kullandıktan sonra. Bu da böyle özleyenler için küçük bir video olsun. Görüşürüz arkadaşlar. İzmir'e doğru yoldayız. Belki başka bir şeyler de denk gelir. Yine böyle ufaktan gazlarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.